Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte odamızı paramparça edeceğiz. Daha fazla istiyorsanız like atabilirsiniz. O zaman başlayalım. Ne yapsak, odamıza ne atsak, birazcık fantezi yap. Masalla kardeşim. Bomba mı? Bir granate o. Oy anam. Nasıl patlaydı ha? Bak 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 bak. Onunu satayım. Çok hoşuma gitti. Şimdi biraz da bundan fırlatalım. Allahu Ekber. Uf, uf, çok güzel. Allah, ateş ediyorum. Allah. Uy uy uy. <laughs> Allah'ım ne kadar güzel la. Çok beğendim, dur. Şimdi şundan çıkalım. Molotof atalım. Allah, yak orayı. Oy oy, ne güzel enayisin. Acaba odayı paramparça edebiliyoruz mu? Odanın kapılarını falan, şu gördüğünüz duvarı falan patlatabiliyoruz mu acaba? Onu çok merak ediyorum. Odanın parkesi falan gitti. Tamam, sıra sıra gidiyoruz, attık. Bunu attık değil mi? Aynen, bunu attık. Bomba attık, bunu attık, bunu attık, bunu atmadık. Ananı avradını. Ha, ben patlatıyorum. Boom. Biraz da şu kenara doğru atalım. At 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 at. Çöktü lan. Telefon çöktü. Şimdi sıra ateş etmekteymiş. Ateş ederek bundan sonra bir şey yapamayız. Bir tekrar yapalım. Ateş ederek ne yapacağız? Bu arada hatta odanın anasını satalım biraz. Bu ne? Ne attık şu an, hiçbir fikrim yok bu arada.
A few moments later.
Ha, anlamadım. Deprem yapıyoruz. Hazır mısınız? Başla. Allah. Allah. Oo. Sıra sıra gidelim şimdi. Ateş ederek başlayacağız. Bu arada bütün odanın hepsini anasını anlatacağım da sırf ateş etmek için de şey yaptım. Aa, bak geçirmiyor. Bak 9 milimetre geçirmiyor. Şimdi 5.56 5.56 5.56 geçiriyormuş. Pompalı. Uf. Ananı avradı bütün odaya. Minigun mı? Anana. Uhuhu. Tamam, bunlar aslında o kadar eğlenceli. Bu arada odada hiçbir şey kalmadı. Odayı acaba ikiye bölebiliyoruz mu? Aa.
Aga iyi hoş da bu bu kadar büyük değil ki. Yani baksanıza kara delik hiçbir şey yapamıyor bence şu an. Çöp kara delik. Bu kadar mı? Bu kadar mı ya? Ha, anladım. Yavaş çekimde ananı avradını. Tamam anladım arkadaşlar, anladım. Tamam bir dakika, şimdi tekrar bir başlıyoruz. Neyin ne olduğunu şu an Şimdi bu hedefleme bunları seri seri atmamızı sağlıyor. Tamam, ne atabiliriz? Seriden böyle her yere atabileceğimiz yavaş çekimde ne atabiliriz? Molotof bence o kadar iyi bir şey değil. Molotof'u geç, bombayı da geç. Çünkü bomba tek bir yeri patlatabiliyor. Bu neydi? Bu. Bunu bir bakalım. Ha, bu ateş ediyordu. Tamam, bunu da anladım. Deprem. Bunun hala ne olduğunu anlamadım. O yüzden bunu deneyeceğiz. Bakalım. Arkadaşlar bu sadece patates mi? Bu ne işe yarıyor? Evet, patates herhalde. Aynen. Ay, şimdi tamam. Tamam yavaş yavaş deneyerek gidiyorum. Şimdi nükleer bir şey fırlatacağız. Oo. Ya aga, ben şimdi kimse kusura bakmasın da yani şu an ben buradan zevk almıyorum. O yüzden hazır mısınız? Yavaş çekimde. Çat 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 çat. Şimdi 4 tanesini yan yana attık ya. Bunlar birlikte birleşince çok büyük bir kara boyut mu çıkıyor ortaya? Beklediğim etki gelmedi. Beklediğim etki gelmedi. Peki. Bu değil. Dur dur dur. Hayır ya, deprem. Aga yok. Beklediğim etki gelmiyor. Ben bunu beğenmedim. Bak, bunu hiç beğenmedim. Silahlarda da aynı şekilde aga. Bu yok burada. Burada düzgün bir şey yok aga. Şimdi bence RPG bundan fırlatacağım. Ananı satayım. Hazır mısınız? Re, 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 re. Her yere fırlat aga. Oy oy oy. Ananı avradını. 5 3.
Oo, odayı patlattık oğlum. Odanın magmasını deldik lan. O zaman tekrar. Odanın odayı içine çökerttik bununla, ananı avradını. Hadi 3, 2, 1. Oğlum çok iyi. Ama ben şu an şunu söyleyeyim, bir tek bu iyi bence. Diğerleri bu kadar iyi değil. Ananı avradını. Oh. Odanın anasını sattık yalnız. Peki acaba başka bir şey odayı delebiliyor mu? Onu deneyeceğim. Roket mesela. Roket bakalım. Dur bakayım dur. Of. Ananı satayım. Abi. <laughs> Zevk alıyorum şu an bu arada. Çat. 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 Ama hala bu magmayı delemedi. <clears throat> Yeraltı tabakasını delemedi. Bunu beğenmedim. Bu ne? Çat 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 çat. Aha. 5 tane grenade attık. Aa bak bu bir tık deldi bak, bu bir tık deldi burayı bu arada. Acaba makine tüfek delebiliyor mu? Bu da delemiyor. Aga madem hiçbir şey delemiyorsa. Ananı. Bir dakika, bu hangi mermileri geçirmiyordu? Buna bakmıştık. <laughs> Geçirdi de bunu daha demin geçirmiyordu. Ya arkadaşlar fantezi dünyamızı hiçbiri genişletemedi. O yüzden şimdi bir şey deneyeceğim. Bakalım deprem nasıl bir etki yaratıyor normal. Ha şuraya. Şura şura. At oraya. Evet, depremin etkisine bakıyoruz. Yani odayı paramparçık edebilecek hiçbir şey koymamışlar bak. Kara delik bile odayı paramparçık edemiyor. Yaramaz. Bak hala bak metali delemedi bu arada. Aa deldi metali.
Ama zerre gram zevk almadım. Yok aga, ben bunu beğenmedim. Bu oyuna tek şu bomba işe yaradı. Aa, molotof atayım her. Aga hiçbiri delemiyor ki. Bir tek bu deliyor her yeri bak. Bak şimdi hazır mısınız? Hazır mısınız arkadaşlar? O zaman bitirişi öyle yapıyoruz. 3, 2, 1.
Bir gülüşüm bile yeterdi bana.
Ben geldim sana ama engeldi zaman.
Kalbim buz gibi benden uzak.